Herkese selam arkadaşlar. Bugün hesap veriyorum herkese. Ben bu hesapların <laughs> ismini aldırış etmeyin tabii ki de. Hani TS'de hani ben size yorumlarda belirtiyordum işte elime hesap geçerse size veririm falan falan diye. TS'deki insanlardan, arkadaşlarımdan daha çok diyeyim, hesap aldım. Ama çoğunun içi boştur ya da ortam çarıdır vesairedir büyük ihtimal. Kutumda hiçbir şey yok ya, bu ne, bari bunu kullanak. Hani hesapları size tanıtmış olacağım ve de sırasıyla hani açıklama kısmına hesapların adlarını, şifrelerini, hepsini vesaire yazarım. Zaten hiçbirinde sıkıntı olmaz yani, <laughs> yanlış yazmam. Hesabın KD'si de ölme daha çok. KD'ye bak %44. Bu da kötü bir hesap. Başka hesaba geçelim hemen. Evet arkadaşlar, hemen geldim. Bu da bir başka bir hesap. Dark Moen adlı <laughs> diye daha deminkinin ismini okumadım. Neyse, bunu dönüştürmemize gerek yok çünkü küfürlüydü. Zaten patates. Bakalım çarın içinde bir şeyler var mı? Bu arada ilk defa facecam'le Wolfteam videosu çekiyorum. O yüzden neden ilk defa çektiğimi söyleyeyim. Çözünürlük sıkıntısı yaşıyordum işte. Videodan da izleyeceğiniz zaman anlayacaksınız. Oyun içinde bir sıkıntı yok ama oyun hani oda attığım zaman sıkıntı yok diyeyim. Yoksa envanter'da ya da lobideyken sıkıntı oluyor. O kadar yani. Normalde ben oyunu sildim. Ha, bıraktım yani. Hesabı da sattım zaten. Bu da işte hani benden çok hesap istemiştiniz. Benim elimde olan hani tek tük böyle ortam çarlarıdır ya da TS'den aldığım arkadaşlarımdan çarlardır. Onları <laughs> size vereyim de bari bir gün içinde bir şey olur. En azından eğlenirsiniz, vakit geçirirsiniz diye. Bunda ölmesi daha çok. Bu hesapta böyleydi işte. Bakayım altın VIP'de bir şeyler var mı ya da nakit VIP'de. Yok. Başka hesabı geçeyim. Hemen ışınlanıp geldik. Bu da farklı bir hesap. Ya çoğu zaten artık Wolfteam yani oynanmayan bir oyun olduğu için hepsi boştur büyük ihtimal. Ama yine de sizlere tabii ki de hesabı vereceğim. Bakalım envanterde bir şey var mı? Yok. Bunlar da boş. Kutu mutu açılacak bir şey var mı? Yok. En azından bunu kullanayım da belki rütbe falan atlar işte. Kaç milyon GP olduğuna bakarız. Bir tane haykırma varmış. Haykırma atalım. YouTube takip edebilirsiniz.
Bir tane vardı, onu da yapıştıralım yani. Envanter'e baktık. Aynen hiçbir şey yok. Profil dediğimizde bunun ölme oranı daha kötü bunu ya. <laughs> Öldürme oranındansa. İşte bu hesapta öyleydi. Bu da boş bir hesap zaten. Başka hesaba geçelim. Bu da ben senin XX diye bir hesap. Buna girmişler bugün bu arada. Çünkü hediye mediye çara giren aynen oynayan varmış. Hesap bilgileri de bunda KD'leş. Böyle bir hesap. Bu arada bu aşağıdaki facecam böyle değil. Normalde o ayarlı da Wolfteam'in çözünürlük sıkıntısı yaşadığım için mecbur öyle oldu. Bu arada aralarından en güçlü bu. Kullanan kişi de yanlış kullanmış. Hiçbir şey <laughs> zaten yokmuş bu hesapta. Başka hesaba geçelim. Evet geldim arkadaşlar. Bu Serseri 301 30 diye bir hesap. Bak bunu da bugün girmişler. Bu hesapta bir şeyler var mı? Yani kısmen. Diyeceğim de hiçbir şey yok bu arada. Kısmen ne kelime. Bunda KD'sine bakalım. Oo, bu hesapta bayağı oynanmış. 652 bin ölme mi? Hayatımda bu kadar rezil bir KD görmedim. Bu hesap da boşmuş. <laughs> Diğer hesabına geçelim. Evet arkadaşlar, şaşırdığım şey hala bu Char'ın klanda olması. Nickname'i kötüymüş. Bu hesaba da bugün girilmiş. Daha dolu gibi gözükse de aslında hiçbir şey yok hesapta. Aynen. Klanı merak ettim. Ya puan da yok zaten. 1800 puan değil. <laughs> Full kaybettiniz var zaten. Bu hesapla ne beklenir ki? KD'sine bakalım. Leş, bu da kötü. <laughs> Başka hesaba geçelim. Evet, bir tane daha. Çara hoş geldiniz. Bakalım. Bunda da bir şey var mı diyecektim de hepsinde de aynı şeyler ya. Hemen kullan, klanı var mı? Bas. Bas edilmez Eka. Çok saçma. Yani bakalım kötü. Yani diğerlerinden daha iyi tabii ki de. Kaybetme orada %50-50. <laughs> Bu çar da boşmuş. Nakit GRP'ye bakalım bir şey var mı hiç? Hocam nakit çeken de olmamış bu hesaba.
Aa hocam bunu nasıl unutmuşsunuz ya? Büyük ihtimal kendilerine buradan hediye göndermiş. Aga be. İsimlere bak. Uğraşmışlar bir de, başka hesaba geçelim. Evet efendim, yeni bir hesap. Bunda da bir şey var mı? Bunda da bir şey yok. TS'dekiler büyük ihtimal ortam çarlarını verdiler. Çünkü bunların hepsi içi boş ya da oyunu oynamadıkları için de olabilir. Yani yine yani dedim ama bakmayın, bunlar çok kötü zaten KD'ler de diğer hesaplar arasında kıyaslama yapıyor. Millet büyük ihtimal şunları da almamıştır. Hani neredeydi? Almışlar mı lan yoksa? Hocam bir tane al, hani alınmamış bulana kadar bu hesaptan çıkmak yok diyeceğim ama ben ilk önce neye bakarak, neye dayanarak <laughs> dediğimi söyleyeyim. Büyük ihtimal karakter kartını aynen geliştirecek KP bulamadılar. Çünkü KP falan yok. Yoksa bunlardan tek tük de olsa yine de varmış. Bu çarda bu kadardı. <laughs> Görüşmek üzere. Bu hesaba da geldik. Bunun ismi darbeci marbeci bir şey yazıyor hocam. Bu ne lan? Takla ile saldır varmış. Aga be. Sol mu? Abi şu sağ mı? Zaten sola, bu da sağ bir şey kullanamıyor. Bu çarda da bir tane slot varmış. Onun dışında bir şey var mı hediyelerde? Klanında yok. Daha aralarında en çok ölmeye sahip olan 700.000 bu hesapmış. Bu hesapta bu kadardı. Başka hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, Mustafa 121-28 hesabına da giriş yapmış bulunuyoruz. Bugün de bu hesaba girmişler büyük ihtimal. Çünkü her hesapta olduğu gibi de aynı şeyler kullanılmış. Kutular vesaire bir şey yok. Profile girdiğimiz zaman rütbesi yani diğerleriyle hepsi aynı neredeyse. Bu da çok ölmüş. Kazanma kaybetme oranını sıfırlamışlar. Büyük ihtimal buna nakit çekmiş olabilirler. Ama önceden tabii. Aa, bu 10. yıl dövmesi. Hiçbir şey yok. Altın VIP'te de <laughs> altını harcadıklarına göre ne yapmışlar? Kendilerine hediye göndermiş olabilir bir günlük. Taha Arda 4432. <laughs> Belki ileride bu videoyu görürsün. Ha, sana da altın kasmış oldum. <laughs> Başka hesapla beraber karşınızdayım.
Bu arada en çok altına sahip olan bu muydu? 41 bin. Of. Bu acaba Mission bir şey diyor. Göreve mi katılmışlar anlamadım ki. Katılmamışlar ama hepsinde de genel olarak hep aynı şeyler. Yüz kapalı dedim lan. Doğru. Özelde kutularda bir şey yok. GP'leri varmış hesapta. Yunus de. 35-36 Yunus de. Bakalım profil klanı yok. Genel olarak hepsi aynı rütbede. Yani diğerlerine göre yine <laughs> daha da kötü bir şey. Bu da büyük ihtimal ortam çarı. Başka hesaba geçelim. Bu ne? Ne habersin ya? 47. Envanter item büyük ihtimal bu kendi hediye göndermiş. %1 milyon eminim. Aynen. B. Jombato. Uluk. Altın eşya kutusu göndermiş. Bu zengin ya. İyi kutu göndermiş ya. İyi kutu değil de diğerlerinden daha pahalı diyebiliyorum. Bunların hepsini dönüştürelim. Biz de onlara <laughs> yardımcı olalım. Altın kasmış oluruz. Envanter'ında bir şeyler var mı diyeceğim. Diğer çarlara göre daha doluymuş gibi gözükse de aslında içinde hiçbir şey olmayan bir hesap. Kutular var mı ve benzeri de bir şey yok. Şurayı da merak ettim. Ya harbiden işsizler bunlar. Kendilerine altın alabilmek için nakit çekilmiş mi? Aylık bilet hiç çekilmemiş zaten. Bunları da dönüştürelim. Kardeşimize yardımcı olalım. En çok altın olan hesap bu video 70K. Profili incelediğimiz zaman genel olarak aynı kazanma kaybetmedi. Ölme en fazla olan sahip bu büyük ihtimal. Bu nasıl cümle kurdum? En çok ölen hesap bu büyük ihtimal. Öldürme de olabilir. Bunda çok oynamışlar. Yine kötü bir hesap. İçi boş. Başka hesabı geçelim. Bu ne? Yasakta 15 diye bir hesapmış. Barut ekipman. Oo hocam. Bu çar büyük ihtimal kendi inanılmaz hediye göndermiş ya da bir şeyler almış. Ama çoğu hesaplarda böyle kendine hediye atan insanlar oluyor. Hocam bunları da hızlıca alalım. Abimiz bunu dönüştürüp kendine hediye alsın bari. Hediye göndersin de altınla işine yarayacak bir şey yok ki.
<laughs> Neredeyse 1 milyon altın kasıp kendi hediye göndermişler de. Bence bunu bir şey almış yani envanterine. Aynen 79 günlük bu var. Çara girmiş herhalde birisi, bakmış altın var. Bile kendine hediye göndermesin diye. Bu arada Viper 1'e koyuluyor muydu ya? Unuttum ha. Viper 1'e koyuluyormuş. Bence önceden koyulmuyordu gibime geliyor ama. Neyse, oyunu bıraktığım için de hatırlayamıyor olabilirim. Buna da bakalım. İsmi yasaklı 15'miş. Rütbe aynı. Kazanma kaybetme de aynı. Bu hesap da boş. <laughs> Başka hesaba geçelim. Bak hatta birisi hesaba girdi şu an. Bizi oyundan <laughs> atacak. Görüşmek üzere. Bu ne? Antep Gara 27. Ha, bu hesabı bugün girilmiş mi? Girilmemiş gibi duruyor ama bakalım, kendi hediye gönderenler olmaz mı? Hocam adam full Rugger göndermiş kendine. Rugger hastası bu büyük ihtimal. Ama bunları almayı unutmuş. Yine biz destek çıkalım ona. Büyük ihtimal hesaba giriş yaparlar birazdan. Sadece öğlen saat kaç? 14.35, yani saat 2.35. Büyük ihtimal bunlar bu saatte uyanmamış. Hızlıca alalım bunları. Hem envanter'da bakalım bir şeyler var mı? Yani bedava çarları sizlerle paylaşıyorum işte. O kadar hem çarları da tanıtıyorum. %90'ı hatta %100'ü boş şu anlık. Ama yapacak bir şey yok. Bunda az altın kasmışlar. Hediyede zaten hiçbir şey yoktu. Envantere girdiğim zaman da hiçbir şey yok. Zaten oyunu bırakan insanlar da çok. Bunları da kullanalım. Bakalım. Hop, buraya değil. Bak büyük ihtimal adamlar arşivi de unutmamışlar lan. Arşivi unutmayanlara cidden helal olsun. Bak bir tane unutmuşlar. Bu değil, bu değil, bu değil. Facecam'in olduğu yere göremiyorum ama yapacak bir şey yok. Neyse ya, hepsiyle ne uğraş. Bir tanesini kullan. Sonra başka hesaba geçeceğiz. Ne yapacağız bu hesaplarda zaten? <laughs> Oyunu bırakmışız, hesapta neler yapıyoruz. Bu ne? Yine kötü bir istatistik. Başka hesaba geçelim. Bu hesabın ismi de Antep Gara 27 idi. Bu ne lan? Bu nasıl isim? Brace. Neyse. Değişikli bir isim. Wow hocam sen zenginsin. Üf. Üf. Bu ne? Fakir. Fuck fakir.
Kutular var mı? Millet hediyeden bir şeyleri kullanıyor ama envanterden kullanmıyor. Ben tabi GP kullanan birisi olduğum için hastasıyım tabi. O yüzden şey yaptım. Gönderilenlerde aga be, bunlar fakir. Ya neyse, bununla da uğraşmayacağım artık. Bu çarda çöp. Zaten çok kötü istatistikler. Bunu da sıfırlamışlar büyük ihtimal kazanma kaybetmeyi. Başka hesaba geçelim. Muslu 49 diye bir hesap. Bu hesap bugün büyük ihtimal giriş yapmamışlar. Nakit VIP'de bir şeyler varsa büyük ihtimal harcamışlardır. Bu hesap da zaten boşmuş. Hızlıca geçiyoruz artık. Klanı yok. Varmış pardon. Klan kapatılmıştır. Geri alacak mısın? Hayır. Klanı geri aldım neyse. Çünkü ne yapacağız ki, bomboş hesap. Bu ne? Yani bu da ne yani? Bu da çok berbat. Bu hesap da boşmuş. Başka hesabı Stephen. Stephen 25. Bu ne? Hediyede bir şey yok yine. Altın VIP. Bir iki bir şeyler var. Toplam 4 tane bir şey var. Kutularda bir şey yok. GP'leri kullanalım. Çar zaten boşmuş gördüğünüz üzere. Diğerlerinden daha düşük rütbe. Kazanma kaybetme sıfırlamışlar mı? Yok. Zaten fazla da oynamamışlar. Kötü bir hesap. Dandik hesap. Klanı var mıydı? Yoktu. Evet. Başka hesabı. Arkadaşlar yine hani bu ya da ikinci ya da üçüncü verdiğim hesaptı. Bu hatta ortam çarıydı. Bu bizim hesapta videonun kapılışını yapmak istedim. Çünkü bu bizim mahalle hesabımızdı. <laughs> Anısı vardı yani bizde. Bugün 14 Şubat'tı. Tam da 14 Şubat'a denk geldi. Bilmiyorum. Hani Facecam'de ilk defa Wolfteam hani videosu çektim. Çok yorumlarda hesap istemiştiniz benden. Bende de hesap yoktu. Kendi hesabımı sattım. Zaten bir tane hesabım vardı. Oyunu bıraktıktan sonra sattım işte. Ne yaptım? Başka oyunlara geçtim. Çünkü bu oyun artık tabii ki de gidici. Halinden de belli oluyor zaten. Yani direkt bak gidici olduğunu nereden anlayabilirsiniz biliyor musun? Bak K paketine hani bu kadar nakite millet bunu niye alsın, anladın mı? Hani OG kutusu bile 2000 nakit, çok ucuz şu anlık. Hani 10 lira 20 lira para atsan OG kutusundan OG dövmesi çıkarırsın. Oyunun da bokunu çıkarırsın yani her türlü. Yani direkt yani kutulara da bakalım. İşte ben size elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum tabii. Yorumlarda olsun filan falan ve de Hani hesap konusunda da başka <laughs> elimden gelen bir şey olmuyor. VT kutusu. VT kutusundan 25 tanesinde mi ne çıkıyordu işte. 20 tanesinden mi? Aynen 20. Bak, mesela ben bunu aldığım zaman size hem tavsiye de vermiş olayım. Buradan OG dövmesi Pro set çıkarıyordum 7 günlük. Ya da bir günlük falan çıkıyor. Şu aşağıda yazıyor. Facecam'den tam göremiyorum ben. Nitro kutusundan da OG karakteri çıkarmıştım. Aynen mavi çıkarmıştım. Megatron'dan da OG dövmesi altın falan çıkarabiliyorsunuz. OG kutusundan zaten çoğunlukla OG dövmesi çıkıyor. Başka mega kutu alıp başka kutular açıp hani çarınızın farklı karakterlerini, silahlarını dizebilirsiniz. Bu arada seçkin kutusunu da tavsiye ederim. İçinden çoğunlukla ya OG dövmesi falan falan onlar çok şans çıkmıyor da daha çok elverici legend, zaitsev legend falan falan çıkıyor. İşte onun tavsiyesini verebilirim. Kupon kutusuna eskiden GP kazanırdık. Şimdi o kadar da değil. Gereksiz. Şampiyona kasasından güçlü kullanıcı çıkarıp tabii ki de KD'nizin daha iyi olmasını sağlarsınız ki burada çok kötü. Coil'ün eskidi artık. Başka Ay Yıldız'dan efsane dövme seti dizebilirsiniz. Çoğunlukla sağ ya da sol çıkıyor ama bu kadardı işte. Elit kası çöp. Neon Pro bu çok pahalı. Ben bundan bir kere almıştım diye hatırlıyorum sanki. OG dövmesi çıkarmak için çıkmıştır da büyük ihtimal. Karakter yok hocam, bunlar boş ya. Bunun içinden aynen ben bunu almıştım galiba. Megatron ya da Outro veriyordu. Bu iyi kutu ama bir artısı biraz düşük ve de normalde bu bir artılar hafta sonu olurdu bu nakit indirimlerle beraber. Niye hafta içi var anlamadım. Bugün 14 Şubat Pazartesi. Başka diyeceğim bir şey yok. İşte hani hem hesabınızı dizebilirsiniz hem de hani oyun neden boka sarıyor onu söyledim. Ben zaten oyunu bırakarak kendim kurtuldum. Siz de başka oyunlara geçin. Benden tavsiye yani bilgisayarınız kötü olabilir. Daha farklı oyunlar araştırın. İlla kaliteli FPS'i yani böyle oyunlar oynamanıza gerek yok yani. Daha farklı oyunlar da var. Videonun sonuna <laughs> gelelim arkadaşlar. Alt taraftan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Tabii ki de bizi paylaşarak hani destek çıkabilirsiniz. Bunu yorumlarda da belirtin. Hani hangi Wolfteam içerik videoları gelsin demek isterdim. Yazın yine. Bende 100 tane falan video var. En azından istediğiniz videoların arasından seçip atarım. Daha hızlı atarım. Zaten o videoları atacağım da. O kadar. <laughs> Takipte kalın. Hoşça kalın.